İki ve üç. İki. Beş ve dokuz.
Birler basamağından başladık.
Bu altı mıydı, dokuz muydu?
dokuz bu.
Dok, beş. Beş. Şey, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. On dört.
Heh, on dört. Yaz oraya on dördü.
Dört elde var, biri kaldı.
Hı.
Bir de
on dört. O nereye çıkıyor? Yukarıya. Çok güzel. Tamam. Devam.
bir, beş, sekiz.
Heh, onları ne yapıyoruz? Topluyoruz.
Beş ve sekizi toplayacağız arkadaşlar.
Evet.
Ve sekiz, beş, altı, beş, bir, iki, üç. Çok karıştı.
sekiz. Üstüne beş ekle. beş say sekizin üstüne.
Dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Heh. Evet. on üç. Bir de elde vardı.
On dört.
on dört. Evet, on dördü al.
Dört buraya, bir, bir de burada.
Heh. Aferin, çok iyi.
Şimdi bakın.
Bir de oraya gidiyor. Evet. Şimdi topla.
Neden?
Hı hı.
Öğretmenim burası peki şey oluyor mu? Burayı da orası renkli mi?
Renkli.
İşte koydum.
Evet. üç. iki daha.
Üç, dört, beş.
Bir de elde vardı.
Ee, altı.
Yerleştir bakayım. Sayımız kaç?
Ee, altı yüz kırk dört.
Aferin.